Arkadaşlar, yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz kazanım tadında sorular beş testi arkadaşlar. Birinci sorudan başlayacağım. Aşağıda verilen sayılar en yakın binliğe yuvarlanmıştır. Buna göre hangisi yanlış yuvarlanmıştır diyor. Bakın arkadaşlar, binliğe göre yuvarlarken yüzler basamağına bakarız arkadaşlar. Yüzler basamağına bakarız. Evet, yani binler basamağın sağındaki basamağa bakarız. O basamak beşe vardıysa yukarı yuvarlanır. beşe, bakın beşe varmış. Bir arttırdık yedi bin, doğru. Bakın beşe varmamış, aynen yazılmış, doğru. beşi geçmiş, bir arttırılmış, doğru. beşe varmadığı için dört bin olması lazım. Bu yanlış yuvarlanmış arkadaşlar. dört bin dört yüz doksan dokuz dört bine yuvarlanır arkadaşlar. Çünkü binler basamağın sağındaki rakam beşe varmamış. İkinci sorumuzdan devam edelim. En yakın yüzlüğe yuvarlandığında altı yüz olan, bakın arkadaşlar altı yüze yuvarlanan sayılar beş yüz elliden başlar. beş yüz elli bir şeklinde altı yüzden altı yüz kırk dokuza kadar arkadaşlar. Hepsi altı yüze yuvarlanır. En büyük sayı dediği için en büyük sayı altı yüz kırk dokuz olacaktır arkadaşlar. Yüzde yuvarlandığında altı yüz olan sayılar. Gelelim üçüncü sorumuza. beş yüz on iki sayısının en yakın yüzlüğe yuvarlanmış. Bakın yüzlüğe yuvarladığımızda onun sağındakine bakacağız. beşe varmış mı? Varmamış. Varmadığı için beşi aynen yazarım. Sağındaki rakamlar yerine sıfır atarım. altı bin üç yüz yirmi beş sayısının en yakın binliğe. Binliğe yuvarlarken onun sağındakine bakacağım. beşe varmamış. Onun için altıyı aynen yazarım. Diğer rakamlar yerine sıfır yazarım. altı bin artı beş yüz, altı bin beş yüz. Dördüncü soru. dört bin bilmem ne elli bir. dört basamaklı doğal sayısı en yakın binliğe, bakın en yakın binliğe yuvarlandığında, yani şuraya bakmamız lazım. beş bin olmuş. beş bin olduğuna göre arkadaşlar bu en az üçgen denen sayı en az beş, altı, yedi, sekiz ya da dokuz olabilir arkadaşlar. dört olamaz. dört olursa dört bine yuvarlanır. Buna göre üçgen yerine yazılacak rakamların toplamını toplayalım bakalım. on dört, on dört daha yirmi sekiz, yirmi sekiz, yedi daha otuz beş olacaktır. A şıkkı cevabımız arkadaşlar. Beşinci soruyla devam edeceğim.
Aşağıdaki çıkarma işlemlerinin tahmini sonuçları sayılar en yakın yüzlüğe yuvarlanarak bulunursa hangisinin sonucu daha fazla olur diyor. Bakalım arkadaşlar, yüzlüğe yuvarlamak için onlar basamağına bakmak lazım. Bakın beşe varmamış, onun için bin beş yüz. Bakın arkadaşlar beşi geçmiş, bir arttırıyorum dokuz yüz. Çıkarınca aradaki fark altı yüz oldu A şıkkında. B şıkkında bakın beşi geçmiş, onun için on bir on iki yapıyorum, sıfır atıyorum. Ee, bakın arkadaşlar beşe varmamış, onun için altı çıkarınca fark altı yüz olmuş. Bakın arkadaşlar beşe varmamış, onun için aynen yazıyorum sekiz yüz. beşe varmamış iki yüz çıkarınca bakın üçü de A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı, bu şıkkı. D şıkkına baktığımızda beşi geçmiş bin. beşi geçtiği için bir arttırım üç yüz çıkarınca aradaki fark yedi yüz oluyor ki en büyük fark D şıkkında olmuş oluyor arkadaşlar. Gelelim altıncı soruya. altı bin sekiz yüz kırk artı iki yüz otuz dört toplama, yukarıda verilen toplama işleminin sonucu birinci toplananı en yakın binliğe yuvarlarsak bakın beşi geçmiş, bir arttırıp yedi. İkinci toplanan en yakın yüzlüğe. Yüzlüğe yuvarlarken onlar basamağına bakıyorum. beşi ge- geçmemiş iki. Tahmin edici, tahmin edersek yedi bin iki yüz olacaktır cevabımız. Gelelim yedinci sorumuza. Yukarıda verilen çıkarma işleminin sonucu sayılar en yakın yüzlüğe yuvarlanır. Yüzlüğe yuvarlayacaksak onlar basamağına bakarız arkadaşlar. Onlar basamağı beşi geçmiş. Bir arttırıyorum. sekiz yerine dokuz yazıyorum. iki rakamın yerine de sıfır atıyorum. beşe varmamış. Onun için dördü aynen yazıyorum. Diğer rakamlar yerine sıfır atıyorum. Çıkarınca evet, tahmini sonucumuz neymiş? beş yüzmüş arkadaşlar. Peki gerçek sonuç ile arasındaki fark nedir diyor. sekiz yüz doksandan dört yüz kırk dokuzu çıkarırsak sıfırdan bir çıkmaz. Şunu sekize düşürdüm. ondan dokuz çıktı bir. sekizden dört çıktı dört. sekizden dört çıktı dört. dört yüz kırk bir. Aradaki fark kaçtır diyor. Çıkarırsak büyükten küçüğü çıkarmanız lazım. Şunu dörde düşürdüm. Şunu dokuz, şunu on yaptım. ondan bir çıktı dokuz. dokuzdan dört çıktı beş. elli dokuz olmuş oluyor. Hata arkadaşlar. Biz buna hata diyoruz. Tahmini sonuçta gerçek sonuç arasındaki farka hata diyoruz. Hatamız elli dokuz olmuş oluyor. Evet, arka sayfaya geçelim arkadaşlar. Evet.
sekiz. dört bin üç yüz yirmi bir artı beş bin beş yüz artı altı bin altı yüz kırk dokuz. Yukarıdaki verilen toplama işleminin sonucunu sayılar en yakın binliğe yuvarlanarak tahmin ediliyor. Tahmini sonuç kaçtır diyor. Bakın binliğe yuvarlarken yüzler basamağına bakarım. beşe varmamış. dördü aynen yazarım. Diğer rakamları yerine sıfır atarım. Bakın beşe varmış. beşe vardığı için bir arttırıyorum. beş yerine altı yazıyorum. Diğer rakamları yerine sıfır atıyorum. Bakıyorum. Yüzler basamağındaki rakam beşi geçmiş. altıyı yedi yapıyorum. Diğerlerine sıfır atıyorum. Toplama olduğu için on yedi bin olacaktır tahmini sonucumuz. Gelelim dokuzuncu soruya. Yukarıda verilen işlem şemasına göre üçgen yerine gelecek sayı kaçtır diyor. Bakın beş yüz seksen iki ile bini toplarsak bin beş yüz seksen iki olur. bin beş yüz seksen ikiden dört yüzü çıkarırsak bakın bin, beşten dört çıktı bir, seksen iki. Bakın beş bin ile toplarsak altı bin yüz seksen iki olacaktır. Doğru cevap Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Gayet kolay bir soru. Zihinden toplama işlemi ile alakalı. Evet, burada da bakın. Yukarıda verilen işlemin zihinden işlem basamakları verilmiştir diyor. Buna göre bu işlem aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın yüzlükleri toplamış. Yüzlükler, onluklar, birlikler arkadaşlar. Yani sayıları yüzlükler ayrı, onluklar ayrı, birlikler ayrı şeklinde toplamaya, zihinden toplamaya diyoruz. O zaman şu, genelde şu sayı bakın birinci toplanandır altı yüz kırk beş. Şu sayı da ikinci toplanandır iki yüz elli dört. iki yüz elli dört. altı yüz kırk beş, iki yüz elli dört. Doğru cevap C şıkkıdır arkadaşlar. Genelde bu sıraya göre yazılır arkadaşlar. Gelelim on birinci soruya. altı yüz seksen beş eksi iki yüz altmış dört işleminin zihinden yapılışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Gene burada da neyi kullanacağız? Bakın altıdan iki çıkar, sekizden altı çıkar, beşten dört çıkar. Onun için yüzlükler ayrı, onluklar ayrı, birlikler ayrı şeklinde. Bakın altı yüz eksi iki yüz, dört yüz, seksen eksi altmış, yirmi, beş eksi dört, bir. Bu, sonra bunları toplarsınız. dört yüz yirmi bir. Sonra bu farkları ne yapmak lazım? Toplamak lazım arkadaşlar. Yani bu dört yüz yirmi ve biri toplamak lazım. Yani cevabımız C şıkkında gözüküyor arkadaşlar. Önce bunları çıkarıp sonra bunları ne yapmalısın? Bu farkları toplamalısın ki toplam fark çıksın.
Doğru cevabımız C şıkkı. Gelelim on ikinci soruya. En yakın yüzlüğe yuvarlandığında beş yüz olan en büyük sayı. O zaman beş yüzü biraz geçmesi lazım. beş yüz elli olsa altı yüz olur. beş yüz kırk dokuz. Üçgen denen sayı beş yüz kırk dokuz olabilir. En çok. En yakın binliğe yuvarlandığında üç bin olan en küçük sayı diyor. En küçük olması için o da iki bin beş yüz olacak ki arkadaşlar. Bir arttıracağız. üç bine yuvarlanacak. En küçük sayı olacak. İkisinin toplamı da toplarsak dokuz, dört, on, elde var bir, üç bin kırk dokuz Bursa olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi binliğe yuvarlandığında üç bin olan sayılar iki bin beş yüzden başlar, üç bin dört yüz doksan dokuza kadar gider arkadaşlar. Bunların en küçüğü iki bin beş yüzdür. En yakın yüzlüğe yuvarlandığında beş yüz olan sayılar dört yüz elliden başlar, beş yüz kırk dokuza kadar gider arkadaşlar. Dersimiz burada bitti.